Selam.
Merhaba, uzun zaman sonra beraberiz. Birkaç kişiyle.
<laughs> Kim onlar?
Milyonlara ulaşacak takipçilerimiz.
Kaç? 103 müydü abone? 103 abone.
Öyle bir şey olması lazım. Bugün balık tutmaya gidiyoruz. Ya yine tutamayacağız gibi. En sonki videoya göre yaklaşık bir 12-13 kilo fazlam var. Gözden kaçmıyordur. Ama hala yakışıklıyım.
Tamam. İnandım tamam.
Yeliz de anksiyetesi atlattığı takdirde konuşacak.
Sen konuşuyorsun, ben ne konuşayım? Günlerden Perşembe.
Mübarek gün. Allah'ım inşallah bol bol balıktan önce bol bol para verir inşallah.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Siz yokken biz organizasyon işine girdik. Ondan sonra ben glitter yapıyorum. Sadece benim çalışanım.
Aa, ben bankaya girdim lan.
Aa evet, iş değiştirdim.
Aynen. Ben o zamanlar lanet olasıca Metro Gross Market'te çalışıyordum. Ama şükür Allah'a ki bazı şeyler yolunda mı gitti? Bence yolunda gitti. Baya baya yolunda gitti hem de. Güzel gidiyor. Mutlusun değil mi ama?
Ben mutluyum. Kendi işimden de ayrıldım. Bütün toksitleri attım.
Ya Allah'a çok şükür.
Dinlendim.
Güzel şeyler oldu mu? Oldu. Bunun içerisinde bazı aksamalar oldu mu? Oldu. Ama bulunduğunuz konumdan şikayet etmemek gerek, hayıflanmamak gerek. Gün geliyor, devran dönüyor. Bir şekilde suyun üstüne çıkabiliyorsunuz. O yüzden her şeyin öncesi sabır dedikleri çok doğru. Annem hep derdi. Annem ne derdi bilmiyorum, hatırlamam şimdi. <laughs>
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Ama annem derdi ki mesela sabredeceksin. Her şeyden önce sabredeceksin. Allah herkesin yolunu bahtını açık etsin. Başka bir şeye gerek yok.
Amin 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 amin.
Şimdi Güllü'ye mi gideceğiz ilk önce? Nereye gideceğiz?
Bence Güllük mü? Acıktın mı?
Ben öyle çok açtım. Ha.
Bilemedim. O güvercinlikle o yere mi gideceğiz yoksa sahile mi?
Yok ama arabayla gideceğiz direkt öyle. Yani yeri var. Hatta sikişen ses var ya.
Konuş ya, nasıl konuşuyor?
Onun yazdığının olduğu yer.
Tamam. O zaman let's go.
O ETS'den bakıp da gidemediğiniz pahalı oteller karşımızda. Biri Titanic.
Niye sen ETS'den otel mi bakıyorsun?
Biri ne bu? Labirent miydi?
Labirent ne lan?
Labirent. Ya, o tatile gideceğimiz zaman bakmıyor muyuz?
Ya Allah'ın sözü bize nereye baktık buna?
Ben video çekiyorum, sana baktık demiyorum ki.
Ha ben çektiğimi bilmiyorum.
Bilemezsin tabii.
Ne balık tutamayacağımız bir gün.
Öyle deme. Bak şurada balıklar var. <laughs> Tek benim özürlü gibi konuşmam.
Balık değil. Balık dediği 30 gram.
Tamam işte dişlerimizin arasında olur. Ama bak görmüyorsun bak şurada şurada.
Balık bile değil, yumurta ama.
Büyük var.
Hastane. Eskiden buralar baya baya kötüydü. Ama Bodrum'a geçtiği için. Milas'ta olsaydı görürdüm ben burayı.
Kim geçti Bodrum'a?
Burası güvercinlik.
Burası neresi? Güvercinle geldiğimi söylememiştik.
Güvercinlik Bodrum'a ait olduğu için. Aa bak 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 bak, gümüş balığına bak.
Yalan.
Bak vallahi şaka yapmıyorum ben. Bak orada parladı, yattı gitti. Bak bak orada. Görünüyor.
Gördüm.
Ara ara. Bak bak bak, gördün mü?
Aa, evet. Gümüş balığı mı?
Aman kocaman.
Şuraya geldi.
Ben de
Güzel miymiş?
mamunu güzel. Ne kokar ne batar.
Akar. Akar kokar.
Yo yo iyi. Geç saatte aldığımız için mamun yokmuş. Donuk mamunu verdiler ama mamun iyiymiş. Ha, bir tane attım bak mesela.
Bizdeyiz. Yakalayamadınız. <laughs>
<laughs> Ama şey. Bak mamun böyle takılır. Getir göster. Şöyle poposundan şöyle kancayı takacaksın.
Kancası var.
Bu popo kanca işini neyse. Bunu Umut'la çekeceğim videoda anlatacağım.
Pazar günü Umut'la video çekiyorlar.
Hangi pazar? Günlerden pazarım kokonat yer azarım diye.
Geçen çarşamba. Bana gelmesin lütfen.
Senin Allahu limen hamide. Hadi bakalım. Oo iyi gitti lan.
Yallah.
Suyun güzelliği. Şaka mı? Kaç dakikadır buradayız? Yarım saat oldu mu, olmamıştır.
Yarım saat olmadı. Ne oldu? Ne oldu?
Balık gelmedi.
Dördüncü kez soru soruyorum. Hiçbirinde cevap vermiyor. Sonra saatçe sinirlendim diyor.
Balık gelmedi. Aa, belki bir şey düşünüyordum. Overthink saatim gelmiştir.
Sen otistik saatinde.
<laughs> Ben balık istiyorum.
Fatih Yasin'e döndüm ya. Aman akım balık gelmiyor.
Ben balık istiyorum. Ben balık istiyorum. Kedimiz de geldi ama. Pis pis.
Kediye
Pis pis. Miu. Pis pis. Miu. Miu.
Bugün tarih 9 Ocak 2025. Ha şunlar beni çok yordu ya. Şu şekil.
Ama ayağına batar batar.
Şimdi iskeleden atlayacağım.
Buraya attım, burası.
Suyun derecesini hiç bilmiyorum. Çok mu soğuk, az mı soğuk? Maksimum dışarısı kaç derece? 15, 16, 17,
18 falan.
18 falan. Bugün güzel bir hava var yine. Ama little little biraz soğuk yani.
Esiyor.
Oğlum bilmiyorum, çok üşüyeceğim mi?
Evet. Sayayım mı?
Ha? Saymana gerek var mı?
Evet.
Bir bakayım da.
3 2 1. Nasıl?
İyi.
İyi mi? Üşüyor musun?
Çok değil.
Ben girsem üşürdüm değil mi?
Sen büyük ihtimalle <laughs> felç geçirebilirsin.
Ha, o da abartma.
Sen soğuğu sevmiyorsun ki. Abarttığından değil. Ben şu an nefes alırken bile ufaktan zorlanabiliyorum.
Felçte geçirmem. Felçte geçirmem şimdi, abartma.
Aşkım yürürken bile felç geçirme ihtimalim var.
Ya üf.
Hayır insanoğlu.
Yürürken kim felç geçirmiş?
He?
Yürürken kim felç geçirmiş?
Benim eniştem.
Ben eniştem miyim?
Çok iyi. Aslen Hakkari'li. Şu an Van'da öğretmen olarak görev yapıyor. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. 2 sene beraber çalışmıştık. Vedat diye, buradan ona da selam. Bana zamanında şunu demişti. Kanka senin kanın farklı akıyor. Normal bir insana göre daha hızlı akıyor. O yüzden sen saçma salak bir insansın <laughs> diyordu. Bugün onlardan birini kanıtlı. Çivi çivi. Sana öpücük attım.
Bana mı?
Sana attım. Buradan Yeliz'i de çok seviyorum.
Atamazsın zaten. Ne?
Yeliz'i çok seviyorum.
Ay kalp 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 kalp. Nasıl yapıyorlardı şöyle?
Ay, bir şey var ya.
Sen de yap.
Mertcan Bahar'ın otistik bir tane çıkarttı çocuk. Çıkıyor.
Çık. Bu Ocak ayında benim burnum akarken Sadıkcan ne yaptı?
Denize girdim.
Vaziyete bakın, vaziyete. Denize girdi işte. 2 defa atladı iskeleden. Şimdi Güllü'ye gidiyoruz. Burada balık yakalayamadık, tutamadık. Belki Orada tutarız.
Ama Amacın balık tutmak olmadığını
Ya ben bir tane bile istiyordum. Ben balık istiyordum.
birlikte bakalım nasıl kısmet. Burası beklediğimizden daha iyi çıktı ama değil mi?
Evet, değişmiş burası.
Şimdi denizimize girdik. Daha doğrusu ben girdim. Denize girdik. Girdim. BDK offline. Denize girdim. Ufaktan böyle bir dinlenmemizi yaptık. Eğlendik. Modumuz yerinde. Güzel. Yeliz'in uykusu geldi. Aç. Aç. Yani genelde doymuyor. Aşkım benim. Neyse. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Kalan mamullarla bir daha tutmaya çalışacağız.
Aynen. Burada bir de olta atacağız.
Güllükteyiz.
Tam olarak buradayız.
Telefonum düşecek diye çok korkuyorum.
Birileri bak sübye tutmuş. Ne yaptın sen şey mi? Hamur mu atıyorsun? Ekmek. Ekmek. Ben senin önünü kesmem de oraya geldim.
Az önce tuttuğumuz balık kendi elleriyle intihar etti tekrar.
İntihar etmedi, yaşama tutun.
<clears throat>
Mantık olarak baktım.
Niye öyle tabii, onu yaşamadan uydum.
Yapacak bir şey yok, her şey nasip. Üzüldük mü üzülmedik. Biz zaten alışırız kaybetmeye.
Az önce Sadıkcan denize giriyordu ama
Nasıl giriyordu?
Güllü'ye geldik. Ben üşüdüm. Anne geldi. Aa! Kedi kapar şimdi. Geriye al. Kedi kapar.
Kedi kapmaz aşkım bırak. Balık zehirli bir değil onu bile bilmiyorum.
Tutalım.
Of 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 of. Maşallah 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 maşallah.
Maşallah.
Ya.
Aleykümselam.
Çü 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 çü. Of of.
Ay ay ay. Sakin ol reis.
<laughs> Ya şaka yapıyorsun şaka. Ne bu? Levrek. Deniz, kuzu.
Isırsın da seni.
Kuzu, kuzu. 10 numara bir günün sonuna geldik. Yaklaşık bir 400 gramlık bir levrek aldık. Kıyıdan. Yunus'un çaprazındaki iskeleden. Güllük. Eğlendik değil mi aşkım?
Evet.
Güzeldi, sakin, kafa dinledik. Şöyle bir modumuz yerine geldi. Günün sonuna geldik.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Allah aratmasın. İnşallah.
Yap aşkım işaretimizi.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın?
Pardon, şu nasıl?